Bu bölümde iki borulu ısıtma sisteminin tasarımını göreceğiz. Hangi sistemde çalışacaksak AutoNet menüsünden uygulama seç diyerek o sistemi seçmemiz gerekmekte. İki borulu ısıtma sistemini yapmak için öncelikle radyatörleri yerleştiriyoruz. Radyatörler komutuna tıkladığımızda karşımıza açılan pencerede kullanabileceğimiz birçok radyatör mevcuttur. Üzerine tıkladığımız radyatörün özelliği üst satırda yazacaktır. Genelde kullanılmakta olan 22 PKKP 600 türünü projemizde örnek olarak uygulayabiliriz. Tamama tıkladığımızda imlecin ucunda radyatörümüz belirecektir. İlk tıkladığımızda yeri, ikinci tıklamamızda da yönü tanımlanacaktır. Sağ tık ile radyatörü çağırabiliriz ya da kısa yollar menüsünde bulunan radyatörlere tıklayarak seçimimizi yapıp tamam diyebiliriz. Radyatörlerimizi bulunmasını istediğimiz noktalara sırasıyla yerleştiriyoruz. Radyatör yerleşimimizi bitirdikten sonra tesisat aşamasına geçeceğiz. Tesisatımızı bağlantı elemanları içerisinden kolektör seçimi yaparak ya da direkt tesisat çizmeye başlayarak yapabiliriz. Kolektörlü tasarım için yerleştirdiğimiz radyatör sayısına sahip kolektörü seçiyoruz ve kolektörümüzü tesisat için uygun olan yere aynı radyatörde olduğu gibi ilk tıkladığımızda yeri, ikincisinde yönü tanımlanacak şekilde yerleştiriyoruz. Ardından boru komutuyla çalışmaya başlayacağız. Çizimimizin daha sade görünmesi için AutoBLD menüsünden katman yönete tıklayarak görünmesini istemediğimiz seçenekleri kaldırabiliriz. Örneğin sadece Xref seçeneğini kaldırırsak referans çizimimiz ortadan kalkacaktır. Ve diğer seçimlerimizi de kaldırarak daha sade bir ortamda çalışabiliriz. Boru cinsi olarak ana boru ve ikinci boru isminde iki farklı boru ile çalışabiliriz. Ana boruyla AutoNet'ten gidiş borusu komutunu kullanarak ilk borumuzu tanımlıyoruz. Yıldız bağlantı noktalarından bağlantı yapmak için mutlaka ve mutlaka nokta yakalama seçeneğini kullanıyoruz.
Yıldızın üzerine geldiğimizde ekranda gördüğümüz gibi düğüm yazısı çıkacak ve işareti belirecektir. Bu şekilde yakalayarak borumuzu tanımlıyoruz. Diğer borularımızı da tanımlarken mutlaka aynı nesne yakalama seçeneğini kullanmamız gerekmekte. Boru cinsini ikincil boru yaparak tesisatın geri kalanını tanımlıyoruz. Gidiş borusu komutuna tıklayarak nesne yakalama seçeneğini Shift tuşuna basıp sağ klik ile tıkladığımızda açılan pencereden de seçmemiz mümkündür. Radyatörü biraz geçecek şekilde borumuzu çizip Enter'a basıyoruz. Arkasından Autonet menüsünden gidiş borusu otomatik radyatör bağlı komutuyla önce radyatöre Enter, arkasından boruya tıkladığımızda bağlantımız gerçekleşmiş oluyor. Mutlaka fazlalık parçaları tesisattan siliyoruz. Bağlantı işlemlerini bir bağlantı noktasından diğer bir bağlantı noktasına giderek de yapabiliriz. Esnaf seçeneklerinden nokta seçeneğini de açarsak her defasında o komutla çalışmamız mümkün olacaktır. İstersek eğri gidiş borusu komutuyla esnek boru çalışabiliriz. Mutlaka bir başlangıç noktasından tıklayarak diğer başlangıç noktasına gitmemiz gerekmekte. Aynı çizgi çizer gibi boru üzerinde de yaptığımız çizimden sonra değişiklik yapmamız mümkündür. Tüm radyatörlerin bağlantısını aynı şekilde gerçekleştiriyoruz. Kolektörden radyatörlere olan bağlantıları yaptıktan sonra diğer katlarda da aynı işlemleri tekrarlamamız gerekmekte. Bir üst katta da aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Farklı kattaki tesisat tasarımını da bitirdikten sonra farklı katların aynı olanlarına kopyalama işlemini gerçekleştirebiliriz. Örneğin ikinci kat ile üçüncü katın tasarımı aynı olacak. İkinci katta yaptığımız tesisatın tamamını AutoNet menüsünden tesisat kopyala seçeneğine tıklayarak katın tamamını seçip Enter'a bastıktan sonra kopyalayacağımız katın numarasını, yani 3 yazıp Enter'a bastığımızda bütün işlemlerin bir üst kata kopyalandığını görebiliriz. Bu işlemlere izometrik bakarak da ulaşabiliriz. Tesisatın tasarımını bitirdikten sonra kazan ya da kombili sistem olarak tesisatı tanımlayabiliriz. Projemizde her katı bir daire olarak kabul edersek, kolektörlerin girişindeki boruların ucuna birer tane başlangıç noktası koyarak bunları kombi olarak programa tanıtabiliriz. AutoNet'ten başlangıç noktası gidiş seçeneğiyle başlangıç noktamızı tanımlıyoruz. Üst katlarda da aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Başlangıç noktalarımızı yerleştirdikten sonra tesisatı kabul et diyerek tesisatımızın program tarafından eğer bir hata varsa bize söylenmesi, yoksa da numaralandırılarak hesaplara gidebiliyor.